Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz biliyor musunuz? Her saniye bir jetpack oynuyoruz.
Bak şimdi arkadaşlar bakın ne kadar uçuyorum, göster.
Bak. Uçacağım.
Çınar göster.
Dur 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 dur. Uç, gösteriyorum şu an seni. Neredesin?
U- yukarıda değilim ben şu anda. Önündeyim bak.
Heh, gördüm. Uç bakalım.
Fiyu, uçuyorum şu anda.
Uçuyor arkadaşlar.
Ah, niye düştüm ya?
Bakın ben de uçuyorum.
Düşüyorum.
Yahoo. Hadi arkadaşlar bitirelim şu şeyi.
Fiyu, uçuyorum. Uçtum. üç yüz oluyor benim. Bayağı uçtum ben. Kaçtım.
Yapacağız.
Çimler mi? Çimlere geliyorum ben.
Ben de.
Oha, çimlere geldim. Kırmızı yerdeyim ben ama yakıtım bitti.
Ben sarıda kalacağım galiba.
Arkadaşlar karakterim çok iyi oldu ha. Yakındayım.
Ben yaptım ona.
Evet. Sen neredesin şu anda? Ay sen orada mı kaldın? Uçup kaçıyorum ben. Her yerde. Şu sarı yeri de geçeyim.
Ben burada kaldım. Çıkamıyorum daha fazla.
Ben de çıkayım.
Bekleyeceğim.
Çıkamıyorum ben de.
Yakıtım bitti. Ya abi bir aşağı düşme ya. Hep aşağı düşüyor arkadaşlar bu.
Hop.
Neyse arkadaşlar şöyle hemen yapalım.
Nereye?
Ee, bu çok kötü oldu. Çıkmam lazım. Hey. Hep kırmızı duvarda kalıyoruz ya.
Hadi be, çıktım be.
Oğlum neredesin sen? Oha nereye gitmiş Çağatay?
Ya.
Bağırma sebebim sesim videoda çıkmıyor.
Çınar üç yüz altmışa ulaştığında gelebilirsin. Hatta üç yüz kırk beşte gelirsin belki.
üç yüz kırk beş oldu.
Gel bir bak. Yok. üç yüz altmışta gelirsin.
Benim yanıma gelsene mi? üç yüz altmış tamam. Sign goodbye. Neyse arkadaşlar. Hmm, nasıl yapabiliriz bunu? Ha, üç yüz altmış oldu. Oy, çıktık vallahi. Sıfır gaz, güzel güzel gidiyoruz abim. Arkadaşlar ben biraz bekleyeceğim. Videoyu burada kesiyorum. Neyse arkadaşlar biraz bekledim ve beş yüz on yedi olduk. O zaman gidiyoruz.
beş yüz kırk. Çınar. Çınar beş yüz kırkta koyu maviyi geçebilirsin. Yani burayı. Açık maviymiş.
Tamam bekle.
Yeşil. Yeşil Çınar son.
Acaba ne kadar da açacağım ki yeşili ben? Bence bir altı yüz daha açarım. Ne altı yüzü?
Arkadaşlar geçtik bu arada bayağı bir.
Çınar kırmızı, Çınar kırmızıya da geçebilirsin.
Yani birinci olacağız.
Şu anda birinci benim canım.
İkinciyim yine, ne olacak?
üç, dört, beş, altı. Benden gelişik yokmuş burada şu anda. Ay sen o yere mi çıkacaksın?
Çıkacağım tabii.
Ben de çıkamıyorum ki. Yuh, uçuyorum. Çıkıyorum, çıkıyorum. Allah düştüm.
Hadi be. altı yüze göreceğiz mi?
Ben altı yüzü görüyorum şu anda.
Kaçsın?
Bak, bak üstüme gör.
Bakayım.
Bu kaçmış? Dur bir yerinde yetmiş yedi mi ne?
beş yüz yetmiş dokuz mu?
altı yüzde mi? Bu ve bu. Geldik. Aldım ben.
Ya üçüncü olmayı da nasıl becerdim?
Ya of ya. Oha ikili geliyor.
Ne oldu?
İkili geliyor. Bir kere birini aldım.
Ne oldu? Neyse arkadaşlar. Ee, geçemiyoruz.
Bir kazanmalık pet var. Açmak.
At kafası gibi ben de bir şarkı yapsam acaba.
Hamster. Hamster kaçıncıymış?
Hele şükür.
Hamster yirmi beş şansla geliyormuş.
Ya sıfırlandı.
Nerede bir şey ya? Evcil hayvanları nereden takıyoruz?
İşte ben pet açtım. Kaplumbağa nadir geldi. Takacağım bunu. Nereden takıyoruz? Donat. Yanında kaplumbağa var benim şu an. Güzelmiş. Sevdim bunu.
Ne kaplumbağası lan?
Yanında kaplumbağa duruyor benim.
Neredesin?
Aşağıdayım.
Yo. Benim bile köpek var. Nereden taktın onu Çınar? He, evcil hayvanlar.
Niye teker teker şey yapıyor? Eşitsizlik de.
Ya niye yetmişte teker teker?
Harbi. Olsun, bana benim daha yuk- yukarı çıkmama sağlıyor. Ben kaplumbağamla beraber bitiriyorum.
Ay. Ben şakır şukur çıkıyorum her yere.
Olmuyor. Sen kaçsın?
Ben doksan üç oldum.
E sen nasıl hep benden fazla oluyorsun?
Çünkü ben senden oyuna önce girdim Çınar. Sen videoyu açmaya çalıştın ya. O yüzden ben de bayağı geliştim. O zaman ben iki yüzde falandım.
Bir çıkamadım şuraya.
Şimdi hemen atla alıyoruz. Alıyoruz tamam.
Çınar bak, benim tavşanla orka bir petim var.
Ee, alıyoruz. Alıyor.
Çınar bak benim petlerime. Çınar!
Alamıyoruz. Bu gördüm.
Petlerime bak. Nasıllar?
Bir tane petim var. Hava atma.
Ne bir tanesi ya.
Nasıl bir tane yok? Hiç yok.
Ne hiç yok ya. Bu ne peki?
Hamster sıradan mı?
Baba. Şu anda benim bir hamster.
Ne o sıradan mı?
Yo.
Ne?
Dur bakayım. Yazmıyor ki.
Bekle, yanına geldim.
Geçtim bile ben.
Aşağı gelsene. Ha gayret.
Burayı. Ha gayret, ha gayret. Ben de ha gayret. Geçiyorum. Ha gayret.
Hmm.
Ha gayret. Ha gayret.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz beklesek mi?
Ah!
Şu aşağıya bakalım. Hmm.
Oğlum Vincent.
Bize iki bin lazım. Bir dakika, başka bir yer yok mu birbirine?
Çınar sana kaç şansla geldi o pet?
Bilmiyorum.
Gidip bir aşağı baksana. Sana uzaylı gibi değişik bir şey mi geldi? Oha lan Çınar'a on beş şansla.
Çağda gel gel, burada çok çok güzel bir şey buldum.
Ne buldun?
İki tane veriyormuş Wins. İki artı kazanma gerek.
Neredesin? Neredesin?
Bak ama bayağı şey. Bayağı uzun. Burası. Ama geçebilir miyiz? Çok uzun. Bir saat alır.
Yoo, niye bu kadar uzun bu yol? Lan buraya üç yüz de bile geçemezsin ha.
Harbi ya. Ben di
Buraya anca bir üç bin sekiz yüz de geçersin ha.
Ben diğerine geri döndüm.
Çınar bence buraya üç bin sekiz yüz ile geçersin. Yakıtın senin kaç yakıtın?
iki yüz beş.
iki yüz otuz altı.
Ama şu an senden önde gidiyorum bak. Ama sen gelip geçeceksin be. Evet, geldin şu an.
Neredeyim ben şu anda?
Aa, biri var yanımda.
Bakon değil mi?
Evet.
Senin önünde şu anda.
Burayı kimse geçemez.
Ha, burayı mı geçemeyecek hiç kimse?
Geçilmiyor işte burası. üç yüzde geçeriz burayı.
Hani geçilmiyordu?
Sen geçtin mi? Te bekle, seni ilk defa göreceğim.
Kaçıyorum ben.
Sen yoksun lan.
Önündeyim ya.
Sen bende hamster olarak gözüküyorsun. Bak. Yoksun sen burada. <laughs> Hamstersın sen.
Bak şu an neredesin? Olduğun yerde dur.
Duvarın için.
Şu anda yanında bir hamster mı duruyor?
Hamster duvarın içine girdi şu an.
İçinde hamster mı var?
Evet.
Şimdi buraya da geçeceğim.
Ben biraz bekleyeceğim arkadaşlar.
Çınar.
Arkadaşlar bu kadar bekledim. Yani şimdi deniyoruz. Hadi bakalım. Gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Abi yani bayağı hızlı gittik ama. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Yapacak şeyimiz bitti. Hayır, burada sıkıntı yok. Abi yeşil adam. Biz böyle kolay, kolayca geçeriz bu adamı biz be. Maviyi de geçeriz. Geçemedik. Evet, burada kaldık arkadaşlar. Hadi be, çok az kalmıştı. Arkadaşlar bir dört yüz ellide bir geçeriz burayı da. dört yüz elli olana kadar ben bekleyeceğim. dört yüz elli oldu arkadaşlar. Şimdi basıyoruz, bakalım geçeceğiz mi? Geçemedik. Geçemedik, kapıyı kapat. Geçemedik. Tamam, dört yüz altmışta geçeriz o zaman. Lan oha! beş yüzde geçeceğiz o zaman. Lan burada geçeriz herhalde be.
Nereye beş yüzde geçeceğiz?
Burayı dört beş yüzde.
beş yüzde geçmiyorsun ki. dört yüz doksan birde geçiyorsun. Burayı asıl beş yüzde geçemiyorum bile. Burayı aslında altı yüzde geçiyoruz.
dört yüz beş yüz olunca ben videoya devam et. Arkadaşlar çok az kaldı, o yüzden başlattım videoyu.
beş yüz yapalım. Hadi be.
Harbiden de Çağatay'ın dediği gibi iki yüz doksan altıda geçtim.
Ne iki yüz doksan altı?
Ben iki yüz doksan altıda geçtim.
Senin kafan gitmiş.
Yo, iki yüz doksan altıda geçtim Çağatay.
dört yüz doksan birdin Çınar sen.
Şu an bak kaçım ama.
Ben Çınar bu mavi yeri dedim. Bak şu altındaki mavi yeri dört yüz doksan birde geçiyoruz.
Ben doğruyu diyorum Çağatay.
iki yüz doksan diyorsun sen. iki yüz doksan. Eee he. Ne kadar uzak sana.
iki yüz doksan demedim. Ne sarmışsın sen de. dört yüz doksan birde geçmedim. dört yüz doksan altı dedim ben sana.
Senin beynin yanmış gitmiş.
Yayınlamam videoyu bak.
Yayınlama. Bana mı hasar geliyor?
Troll face geldi. Sıçtık.
Aa!
<laughs> Troll face var yukarıda. Ye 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 ye. Oo.
Yo ha. Burayı iki yüz seksende geç.
Ama tam sondayız şu an.
Burayı beş yüz doksanda geçersin belki ya da beş yüzde.
Abi bitireceğim videoyu ben bunu da geçince.
Niye?
He bayağı uğraştık. Video on iki dakika olmuş bile.
Nasıl?
Evet, bir dakika mı zannettin sen bunu?
E bir dakikası ya. Çınar ben hala sende hamster mıyım?
Sen şu an bende hala nesin lan harbiden sen?
Ben gittim bile.
Sen bende hala hamstersın.
Hamster geliyor.
Hadi be, video donacak şimdi. Sonra ne yapacağım? Arkadaşlar eğer videoyu bitirirsem ama sonunu yapmazsam demek depo doldu dedi. Siz yani sonunda izlemeyin diyecektim, bitirdik. Çağatay yanıma gel, videoyu bitiriyoruz.
Kendim bitir, ben pet açıyorum.
Tamam dur ben de açayım.
Ben köpeğine başlayacağım ya.
Açtık. Tavşan çıktı. Bana da hep nadir çıkıyor ya.
Bana niye sıradan çıkıyor?
Neyse arkadaşlar.
Geldi. Çınar şu anda yanında ne duruyor senin?
Yanımda şu an bir tane hamster dur. A- ama sen şu an yine geldin benim yanıma.
Dur hem.
Neyse arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz.
Niye kaçıyorsun hamsterdan?
Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.